Canlarım, güzel bir falla daha sizlerle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, canımın içisiniz siz. Güzellerim, canlarım, sevgili akrepler. Mart ayı enerjiniz, sihirbaz ve ayna, dikkat edin. Çok dikkatli olun. Nazara gelebilirsiniz, yalana gelebilirsiniz, kandırılmaca oynanabilir üstünüzde. Buna dikkat edin diyorum. Bu enerjidesiniz. Bunlara dikkat edin. Evet, dilekleriniz oluyor. Sizinki de bayağı bir yapışmış. Güzel bir şekilde yapışmış. Dilekleriniz oluyor. Her şey gönlünüzden geçtiği kadar güzel. Bir dağın zirvesinde görünüyorsunuz. Kuşunuz, haberiniz var, çok güzel. Ve çok büyük de bir deve kuşunuz gibi kuşunuz var burada. Çok büyük güzel haberler alıyorsunuz. Çok büyük de bir beyaz balığınız, çok büyük bir kısmetiniz var sevgili akrepler. Aşırı derecede akıl karışıklığı var diyebilirim. Bir kedi var. Minik yavru bir kedi. Bir yardım etme, bir yardım alma durumları var. Ağacınız var, köklenen bir evlilik var. Kalbinde kimse olmayanlar için yuva kurma, birleşme durumları var. Bunu söyleyebilirim. Sevinç gözyaşlarınız var bu arada. Güzelliklerle dolu. Kuğunuz var. Aşk hayatında gelişmeleriniz var. Yeniden barışma, yeni bir aşkı bulma var. İstediğiniz konuyla ilgili biraz daha zaman var. F harfinden bir haber gelecek. Ya da T harfi diyeyim ama F harfi gözüküyor. Belki olacak, belki olmayacak. Duruma göre söyleyebilirim bunu. Ama sürüncemede kalmış bir şey, biraz daha vakti var. Ondan sonra olacak gözüküyor. Biraz zamanı var dileğinizin. Bahçe ve kapı var. Mart'ın ortalarına doğru olabilir. Bahçe ve kapı var. Bir bolluk bereket enerjisi geliyor. Kapı açılıyor. Oradan girmek size kalmış. Bakalım mesajınız ne diyor? Hava ikilisi geldi sevgili akrepler. Bir karar verememe ya da vermeye isteksiz olma, çıkmaz problem yokmuş gibi davranma var. Aşk tılsımı var. Tılsımlı bir aşk geliyor hayatınıza. Kalbinde kimse olmayanlar. Ay kartınızda emotions yüksek çalışıyor diyor. Emeklerinizin karşılığını alma, enerjinizin yükselmesi var aşk konusunda. Güzel olaylar yaşayacaksınız. Size de sevgi, mutluluk, neşe gönderiyorum. Sevgiyle kalın, mutlulukla kalın. Güzel dileklerde kalın inşallah.